Anadolu Üniversitesi Aşçılık Bölümü Ön Lisans programında şimdi sırada Dünya Mutfakları e, Yaz Okulu Yaz Okulu soru analizi var arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılında e, sınava giren arkadaşlar hangi tür sorulara maruz kaldılar? Bunun analizini yapacağım. Şunu söyleyeyim. E, bu bir e, analiz videosudur. iki bin yirmi üç yılındaki soruları analiz ettim. E, geçmiş yıllardan kaç tane sınav sorusu hangi sınavlarda çıkmış diye e, bakmak istedim açıkçası. E, bu sene iki bin yirmi dört yılında yaz okuluna gireceğiz. Bu derslerden nasıl çalışmamız gerektiğini göreceğiz. Ama kesinlikle bu video size şu şekilde çalışın, sadece geçmiş sınav sorularını çalışın demek için değil. Yani sınav sorularını görmeniz açısından bir yol gösterici nitelikleridir. Sadece bu videodaki söylenenleri dikkate alarak lütfen ders çalışmayın. Ee, siz nasıl çalışmak istiyorsanız öyle çalışın. Dünya mutfağı e, her dünyanın kendine özgü yemekleri, içecekleri, belki meyveleri var. Onları gösterir. Keyifli bir ders aslında. Sadece bir e, sınava girmek e, babında bakmayın. E, çok güzel bilgiler var. Ben üstünkörü de olsa şöyle bir baktım. Evet, e, şöyle söyleyeyim size. Hemen şunu açalım. Dünya mutfakları e, geçmiş yıllar sınav sorusu bakımından hemen şöyle kaydıralım biraz. Geçmiş sınav soruları bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi böyle kaydırıyorsunuz. Bayağı bir sınav sorusu var arkadaşlar. Yani zaten bu kadar sınav sorusuna çalışırsanız kitaba çalışmış kadar bilgi sahibi olursunuz. Ben şuradaki iki bin yirmi üç yani en son yaz okulu sınav sorularının analizini yaptım. Tek tek baktım. Peki nasıl yapıyorum arkadaşlar? Bunu nasıl yaptığımı size söyleyeyim. İsterseniz siz de yapabilirsiniz. Bütün sınav sorularını indiriyorum ve P D F birleştiriciyle birleştiriyorum. Daha sonra iki bin yirmi üç yaz okulundaki sınav sorularını açarak birinci sorudan başlıyorum. Birleştirdiğim dosyaların içinde o kelimeleri birebir aratıyorum. E, aynı birebir aynı sınav soruları olanlar da bakın şuraya notların arasına aldım. Evet, bakalım hızlıca. Bakın ilk sekiz soru geçmiş yıllara ait sınav sorularının aynısı. dokuzuncu soru yok. dokuzuncu soru yok ama e, inanın e, diğer sınav sorularını okuyun. Bu dokuzuncu soruda yapabiliyorsunuz. Yani birebir aynısı yok. Yani şunların hepsini birebir olarak aynı kelimesi kelimesine. Ama dokuzuncu soru hani diğer e, bilgilerinizle diğer geçmiş sınav sorularını çözdükten sonra dokuzuncu soruyu da çözebiliyorsunuz. Aynı şekilde bakın onuncu soru da iki bin yirmi üç yılı ara sınavında sorulmuş bir sınavın biraz benzeri. Yani bunu da yapabilirsiniz. Bakın şuraya kadar yine aynısı, birebir aynısı. on üçüncü soru yok demişim. Yoktur, olabilir. on yedinci soruya yok demişim, olabilir. on dokuz yok ama çok kolay demişim. on dokuzuncu soruda şeyi soruyor. Rusya'nın milli ulusal içkisini soruyor. Vodka'yı soruyor. Ee, şurada da yirminci soruda da Jicama diye bir şey soruyor. Hiçbir daha önce sorulmuş bir sınav sorusu değil.
Jimacha. Bu da bir e, turp arkadaşlar. Meksika'nın bir turpu. Yani salatalarda kullanılıyor. Bu da geçmiş yıllarda sorulmamış bir sınav sorusu. Yani şurada bakarsanız sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş taneyi yani iki bin yirmi üç yaz okulunda on beş tane sınav sorusu birebir geçmiş yıllarda sorulan sorusu aynısı. Ama bu demek değildir ki gidin sadece sınav sorularına çalışın öyle girin. Belki de bu sene değiştirecek Anadolu Üniversitesi. Ben onu bilemem. Ben sadece analiz yapıyorum. Ee, bu analizlere bir işinize yarar yaramaz. Onu ben bilmem. Başka ne diyelim? E, bu videoyu izleyen belki iki bin yirmi dört yılında normal dönemde bu videoyu izleyen arkadaşlara bir uyarım olsun. E, normal dönem sonu ya da ara sınavlarda bu kadar çok geçmiş yıllara sınav sorusu sorulmuyor arkadaşlar. Bakın bu çok önemli bir şey söylüyorum. Normal ara sınavlarda geçmiş videolarıma bakabilirsiniz. Orada hepsini anlattım zaten. Her sınavdan çok çıktıktan sonra analiz, analiz yaptık, kritik yaptık. E, genelde minimum yedi tane, maksimum da on iki tane. Bakın minimum yedi tane çıkıyor geçmiş yıllar sınav sorusu, maksimum da on iki tane çıkıyor. Ama yaz okulu kritiklerini yaptığımda, soru analizlerini yaptığımda yaz okullarında, yani bugüne kadar dört tane video çektim. Bu dördüncü videom. on dört tanesi geçmiş yıllara. Yani yaz okulunda biraz daha geçmiş yıllar ay sınav soruları sormayı seviyor. Belki bu sene hiç sormayacak. Onu bilemem. Ama aklınızın bir köşesinde kalsın. Herkese iyi akşamlar.